Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Kadir Gecesi'nin namazı çok kolay. Bunu geçmiş büyüklerimiz son on gecenin her gününde kılarlarmış kıymetli kardeşlerim. Bu gece Ramazan-ı on yedinci gecesi, Bedir Gecesi. Bu gece de kılalım. Bundan sonra da her gece bu namazı Kadir Gecesi'ne niyet ederekten kılalım kardeşlerim. Hangi gece olduğu tam kesin belli olmamakla beraber ama son on geceler ve on gecelerin tekleri kesin olduğu için mutlaka kılalım. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Kadir Gecesi'nin namazını kılmaya diye niyet ediyorsunuz. Tekbirinizi alıyorsunuz kardeşlerim. İki rekatlık bir namaz. Fatiha'dan Sübhanekenizi okuyorsunuz. Euzu Besmele'nizi çekiyorsunuz. Fatiha'nızı okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra yedi tane İhlas-ı Şerif. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. İhlas-ı Şerif okuyorsunuz. Aralarda besmele çekmenin şartı yok kıymetli kardeşlerim. İki rekatla bu şekilde kılıyorsunuz. Namaz bittikten sonra yetmiş defa Estağfirullah ve etûbü ileyh. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Bunu yetmiş defa okuyorsunuz kardeşlerim. Bu kadar. Bu kişi kendisi, annesi ve babası af olmadan o seccadesinden kalkmaz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Allahu Teala cennete melekler gönderir. O melekler ağaçlar diker, köşkler yapar, ırmaklar akıtır ve bu namazı kılan o nimetleri, o cennetteki nimetleri görmeden dünyadan çıkmaz. Mutlaka son nefeste o gideceği yeri, o güzellikleri onlara gösterirler buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu geceden itibaren her gece bu iki rekatlık namazı Kadir Gecesi niyetiyle kılalım kardeşlerim. Rabbim cümlemize Kadir Gecesi'ne isabet edebilmeyi nasip eylesin. Kadir Gecesi'ni ihya edebilmeyi nasip eylesin. Ramazan-ı Şerifimizi Rabbim cümlemizin makbul eylesin. Yorumlara amin yazın kardeşlerim.